Herkese merhaba. Avukat Gibi İzle'de bugün bir önceki videoda değerlendirdiğimiz Kuzen Vinny adlı filmin ikinci yarısını hukuki açıdan gerçekliğini değerlendireceğiz. Başlamadan önce YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu beğenirseniz de beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Hadi başlayalım. Filmde arabayla seyahat eden iki genç marketten alışveriş yaparken bir kutu ton balığı çalarlar. Yolda polise yakalanır ve polis merkezine götürülürler. Ancak merkezde ifade verirken adam öldürme sebebiyle yakalandıklarını öğrenirler. Gençlerden birinin avukat olan kuzeni onlara yardım edebilecek tek kişidir.
Ama fakülteden 6 yıl önce mezun oldun. O zamandan beri ne yapıyordun?
Çalışıyordum. Baro için.
6 yıl mı?
Hı?
Çok çalışmış olmalısın.
Evet. Dürüst olmak gerekirse ben
Evet, burada gözaltına alınan gençler avukatla görüşüyorlar. Avukat 6 kez baro sınavına girmiş, 6.sında kazanmış, hiçbir tecrübesi olmayan bir avukat. Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'den farklı olarak baro sınavları var. Avukatlık ruhsatını alabilmek için bu sınava girebilmek gerekiyor. Ortalama 2 ya da 3 kez girerek kazanılabiliyor. Fakat sayı sınırı yok. Buradaki avukat da 6. kez girdiğinde sınavı kazanmış. Buradan da işlerin pek yolunda gitmeyeceğini anlıyoruz.
<clears throat> Biraz teklifsiziz bakıyorum.
sadece ayaklarımı dinlendiriyorum.
Hayır, ceket ya da kravat takmamışsın.
Ah, özür dilerim.
Evet, bu sahnede avukat gayet rahat bir şekilde hakimin odasında hakimi bekliyor. Ayaklarını masaya uzatmış. Hakim içeri girince kendine geliyor, toparlanıyor. Tabii ki hakimi bu şekilde beklemenin ne Amerika'da ne Türkiye'de ne de dünyanın herhangi başka bir ülkesinde uygun olmadığını belirtelim.
Eyalet dışında bir avukatı onaylamak çok resmi bir şey değildir. Sadece birkaç sorum olacak.
Tamam, hadi sor yargıç.
Hukuk fakültesine nerede gittin?
Brooklyn Hukuk Akademisi.
Evet, burada Türkiye'ye göre farklı bir durum söz konusu. Avukat Alabama eyaletinde avukatlık yapabilecek bir avukat değil. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde eyalet sistemi var. Bir avukat hangi eyaletin baro sınavına girip lisansını, ruhsatını almışsa o eyalette ya da eyaletlerde avukatlık yapabiliyor. Burada avukatın Alabama'da avukatlık yapabilmesi için oraya kayıtlı bir avukatın referansına ihtiyacı var. Onun haricinde mahkemeye bir dilekçe verir. Dilekçede bu davayla bu Alabama eyaletine bağlı bir avukat değilim, şu eyalete bağlıyım. Fakat geçici olarak Müvekkilimin isteği üzerine bu spesifik dava ile ilgili yargılama bitene kadar avukatlık yapmayı talep ediyorum. Bu konuda referansım da şu avukattır şeklinde bir dilekçe verir. Bu dilekçeyi mahkeme kabul edince sadece o davaya özgü olarak avukat o eyalette avukatlığını yapar. Türkiye'de böyle bir sistem var mı? Tabii ki yok. Türkiye üniter bir devlet. Herhangi bir şehirdeki bir avukat başka bir şehirde de avukatlık yapabilir.
Tamam.
Evet avukat, müvekkilleriniz birinci derece cinayetle suçlanıyor.
Sayın Yargıç, müvekkillerim...
Benimle yerinde otururken konuşma.
Evet, bu sahnede hakim gayet haklı.
Bana bu...
Mahkemenin bir usulü var. Söz verildiği zaman avukat, savcı ya da davalı, davacının ayağa kalkarak konuşması gerekir. O yüzden usulü açıdan bu sahne gayet doğru olmuş.
Özür dilerim. Müvekkillerim efendim.
Üstündeki ne?
Ha?
Üstündeki ne?
Bunlar benim elbiselerim. Sorunuzu anlayamadım.
Evet, burada da avukat her ne kadar soruyu anlayamadım dese de aslında soruda anlaşılmayacak bir şey yok. Avukatın mahkemeye gelirken daha resmi bir kıyafetle gelmesi gerekiyordu. Gördüğümüz üzere bir deri ceketle kot pantolon giymiş. Saçını da taramamış gibi gözüküyor. Elbette hakimin bu konudaki uyarısı haklı. Bizde de aynı şekilde mahkemeye gelirken resmi bir kıyafetle gelmek gerekiyor. Amerika'dan farklı olarak Türkiye'de avukatlar elbette cübbe giyerek duruşmaya giriyorlar.
Devam edebilirsin. Müvekkillerini savunmasını.
Müvekkillerim tamamen gafil avlanmışlardır. Marketten bir kutu ton balığı çaldıkları için tutuklandıklarını sanmışlar.
Ne demek istiyorsunuz? Suçlu değiliz mi diyorlar?
Hayır, ben...
Evet, burada avukat bir hata yapıyor. Ceza yargılamasının belli aşamaları var. O aşamalardan biri de yargılama başlamadan önce yapılan ilk duruşmadan önceki duruşma. Burada ilk kez sanık hakim huzuruna çıkıyor. Burada yapılması gereken şey avukatın müvekkilini sanığı savunması değil, sadece suçu kabul ediyor ya da suçu kabul etmiyor ve yargılama yapılmasını istiyor şeklinde bir cümle söylemesi gerekiyor. Bu açıdan sahne doğru olmuş.
Evet.
İyi mi böyle?
Sizden tek istediğim basit bir soruya cevap vermenizdir ve sadece iki olası cevap vardır. Suçlu ya da değildir.
Evet, bu sahnede herhalde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yargılama içinde yer alan savcı sanık pazarlığından bahsetmek gerekir. Amerika Birleşik Devletleri'nin en çok eleştiri aldığı kısım ceza yargılamasında bu kısım. Şöyle, savcılar ellerinde yeterli delil yoksa sanıkla pazarlık yapıyorlar. Sanığa şöyle diyorlar, şu an örnek veriyorum. Sana ömür boyu ceza verebiliriz ya da idam cezasına çarptırılabilirsin.
Fakat elimizde de yeterli deliller var. Tabii ki bu kısmı gerçeğe <laughs> aykırı, sanığı kandırma amaçlı olduğu açık. Elimizde yeterince delil var ama seninle bir pazarlık yapalım. Sen 5 yıl hapse gir, hapiste yat, cezayı bu şekilde kabul et ve bu dosyayı kapatalım diyor. Tabii ki sanıklar da kendilerinin daha fazla ceza alacaklarından korktukları için bazen masum olsalar bile bu cezaları kabul ediyorlar. Bu durum Amerika Birleşik Devletleri'nde çok çok eleştirilen bir durum. Amerika Birleşik Devletleri'nin sırf dosya yükünü azaltmak için savcı sanık pazarlığını abartarak uyguladığı belirtiliyor. Hatta 2023 yılı verilerine göre sanıkların %98'i savcı sanık pazarlığında aşamayı durdurmuşlar, cezalarını kabul etmişler. %2'si sadece yargılamayı kabul etmiş. Oysa bu hem Amerika Birleşik Devletleri'nin anayasasına hem de demokratik ülkelerde bizim anayasamıza da aykırı bir durum. Her insanın mahkemede hakim huzuruna çıkma, yargılanma hakkı var. Fakat Amerika Birleşik Devletleri bu konuda maalesef çok pragmatik davranıyor. İş yükünü engellemek için yargılamadan önce savcı sanık pazarlığıyla dosyaları kapatıyor. Bu durum elbette tasvip ettiğimiz bir durum değil.
Evet.
Bunları hukuk fakültesinde öğretmiyorlar mı?
Hayır, öğrettikleri bu değil. Sana kontratları öğretiyorlar. Örnek kararlar, yorumlama. Sonra bir hukuk bürosunda işe girersin. Sana prosedürleri onlar öğretir. Ya da mahkemeye gidip izlersin.
Evet, burada avukat doğru söylüyor. Hukuk fakültesinde okurken pratik şeyler öğrenmezsiniz. Genellikle teori öğrenirsiniz, görüş öğrenirsiniz. Usule ilişkin işlemleri, mahkemenin nasıl bir yer olduğunu, ne şekilde işlemler yapıldığını, usulü hukuk sistemimizi genel anlamda, pratik anlamda bir hukuk bürosunda çalışarak ve mahkemede staj yaparak öğrenirsiniz. Bu açıdan avukatın dediği doğru olmuş. Amerika'daki bu durum Türkiye'de de aynı şekilde. Hatta hukuk bürosunda 2 yıl sekreterlik yapmış bir insanın hukuk usulü açısından bir hukuk stajyerinden daha fazla bilebileceğini de belirtelim.
Davalıların gözlerinin ne renk olduğunu mahkemeye söyler misiniz?
Kahverengi ve ela.
Evet, burada avukatın savcının tanığına çapraz sorgu uyguladığını görüyoruz. Çapraz sorgu bizde de var. Tanığın beyanlarını çürütmek üzere çapraz sorgulama yapılır. Çapraz sorgulamada dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Burada da çok güzel bir örneği gösterilmiş oldu. Avukat çapraz sorgulamada cevabını bilmediği bir soruyu stratejik olarak sormamalı. Burada da tanığın gözlerinin ne kadar iyi gördüğünü bilmediği için bu riski almamalıydı.
Evet, Avukat Gibi İzle'den bugünlük de bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. YouTube kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.